Tekrar merhabalar. Mouse alırken nelere dikkat edilmeli? Mouse donma yapar mı, kasma yapar mı? D P I nedir? Kaç olmalı? Ofis mouse'u alırken veya oyuncu mouse'u alırken nelere dikkat etmeliyiz? Burada çizgiler niçin yön değiştirdi? E, oyuncu mouse'u alırken en önemli etken nedir? Tüm bunlardan kısa kısa bahsedeceğiz. Çok teknik terimlere girmeden hızlıca, e, bu soruları cevaplamaya çalışalım. D P I nedir ile başlayalım. Ekrandaki piksellerimiz üzerinde simgenin doğru şekilde hareket etmesi için iyi bir mouse sensörü olmazsa olmazımız. Şimdi D P I ayarını en sona aldık ve çok küçük hareketlerle ekranın tamamını simgenin geçtiğini gördük. Simgemiz orta seviye bir D P I ayarıyla bin D P I'da kaç santimetreye kadar geldiğimizde ekranda simgemiz en sona gelecek ve geldi. Evet, gördüğünüz gibi altı santimetre mouse'umuzu sağ tarafa çektiğimizde ekran simgemiz geçti. Şimdi D P I'mizi en son aldık. Yani iki bin beş yüz veya dört bin, altı bin olabilir. Bu mouse'a göre değişebilir. Hareket ettiriyoruz ve altı santimden bir santime kadar düştü. Bakın, sadece bir santim hareketle ekran mouse simgemiz geçti. Hemen hemen on iki kat kadar simgemizin hızını ekranda artırabiliyoruz. D P I tuşunuz varsa böyle bir uygulamaya gerek yok. Sadece tuşa basıp tekrar tekrar, e, D P I'nizi yükseltip düşürebilirsiniz. Evet, şimdi D P I'yi en son, e, seviyeye aldım. on beş ve on altı santimetreye kadar, e, on beş santimetreye kadar geldi. Yaklaşık on iki santimetre. Evet. Yani D P I, e, bu kadar ciddi derecede mouse simgemizin hızını etkiliyor. Tabii ki burada ekranın çözünürlüğüne göre bu D P I beş bin, altı bin D P I'lara kadar çıkabilir. Fakat normalde şu anda kullanılan bin dokuz yüz yirmi bin seksen piksel ekranlarda bin D P I, bin beş yüz D P I diyebiliriz. Oyuncular için olmazsa olmaz hızlı sensörlere sahip mouse'lardır.
Dönmede çok sıkıntı var. Mouse'un hızı yetersiz. Oo, dönmüyor.
Şimdi bunlara kısaca bir bakalım. Evet, on üç nokta yedi yani on dört santimetre uzunluğa yakın, seksen gram, seksen beş gram, şu anda yüz yirmi beş gramı görüyoruz. Yani seksen gramdan yüz yirmi grama kadar, e, oyuncu mouse'ları tercih edilebiliyor. Fakat en makul ölçü yüz on gram diyebiliriz. Hızlar ise yani hızları, e, tabii ki bin olması daha iyi. Orta seviye bir oyuncu ise beş yüz Hz'de rahatlıkla kullanabilir. Burada çok farklı D P I özelliklerine sahip mouse'lar bulabilirsiniz. Bunu tabii ki kesinlikle ekran çözünürlüğüne göre almanızda fayda var. dört yüz, altı yüz, sekiz yüz veya bin D P I'de oynayabilirsiniz. Bu tabii ki biraz da sizin alışkanlığınıza bağlı. Fakat pro oyuncular, çok üst düzey oyuncular genellikle dört yüz, altı yüz D P I'ları tercih ederler. Optik sensörler genellikle F P S oyunlarında daha çok tercih ediliyor. Fakat lazer sensörlerde kullanım açısından farklı yüzeylerde daha iyi performans gösterdiği için yine tercih sebebi olabiliyor. Burada sensörlerin modellerini ve markalarını görüyoruz. Pro bir oyuncuysanız tabii ki, e, olmazsa olmazınız iyi bir sensör. Fakat orta düzey ve giriş seviyesi bir oyuncu için, e, belki on, on beş yirmi liralık bir sensör bile yeterli olacaktır. Ki tabii ki bu hızlarda oynayamazsınız. Şu anda çok ani sağa sola dönüşlerde iyi bir sensör mutlaka gerekiyor. Tutuş tarzı olarak üç, e, şekilde burada görüyorsunuz. Pençe, parmak ucu ve avuç içi. Tabii ki mouse alırken buna da dikkat edin. Ağırlıklarını az önce bahsetmiştik. Şu anda doksan altı yüz gram diyelim. Gayet uygun. Eliniz büyükse, e, on üç santime kadar, on iki santime kadar olabilir mouse seçeneğiniz. Küçük bir el yapınız varsa on santimlik, e, mouse'lar çok daha uygun olacaktır. Evet, birçok mouse incelememizi yaptık. Devam edeceğiz. Elimizde farklı ürünler var. Bunları şu anda deniyoruz. Hangi mouse diye, e, sormak isterseniz alt açıklamada veya üst sağ köşedeki i harfine tuşlayıp linklere ulaşabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için hemen zil sesine tuşlayıp buradaki küçük kutucuğu işaretleyip onay vermeniz yeterli. Ve yeni video yüklediğimde size bir, e, bildirim gelecek. Adrese tuşlayıp izleyebilirsiniz. Beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.